Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? En son ne zaman kendiniz oldunuz? Sadece kendiniz ama. Birinin sevgilisi, çocuğu, karısı, kocası, arkadaşı, çalışanı değil. Sadece kendiniz olduğunuz zamanları düşünün. Hayat size bu fırsatı tanıyor mu? Oysa hayattaki mutluluklar küçük anlarda gizlidir. Elleriniz cepte bir sokakta yürüme süresi, deniz kıyısında oturup bir geminin geçip gidişini seyretme süresi, bir kedinin uyanışını seyretme süresi gibi. Konu sorularla derinleştirilmiştir ifadesine parçada yer verilmiş olduğunu görmekteyiz. Duyular arası aktarıma parçada yer verilmezken örneklere sevgilisi, karısı, çocuğu ifadeleriyle ya da son cümledeki deniz kıyısında oturma, yürüme süresi gibi ifadelerle yer verilmiş olduğunu görmekteyiz. İçten bir anlatım vardır. Sorularla konuyu derinleştirme yaptığımız her cümlede içten bir anlatımda olacaktır. Kişisel düşüncelere yer verilmiştir. Evet, burada kendi fikirlerinin ön plana çıkmış olduğunu görmekteyiz. Doğal olarak doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.